Hastalarımızdan epeyce bir mide botoksu ile ilgili e, talepler geliyor. Türkiye'de oldukça yoğunlaştı uygulaması görüyoruz. Ama buradan hastalarımıza maalesef botoks uygulaması yapmadığımı bildiriyorum. Çünkü mide botoksu ile ilgili yapılan hiçbir teknik analizde kalıcı kilo verimi ile ilgili bir etkinliği gösterilmemiş. Üstelik çok daha yeni ve komplikasyonları, oluşacak problemleri ile ilgili hiçbir bilimsel veri yok. O yüzden obezite ile mücadelede etkisi kanıtlanmış bariyatrik cerrahi gold standart, yani tek standart yöntem olarak uyguluyoruz. Sağlık için değişim elinizde.